Abi yarın arkadaşım Nilgün'ün L G S sınavı var. Ona motivasyon verir misin lütfen? Paniç yapmasın. Paniç kim ya? Atlı gibi paniç. Milföy hamurunun arasına sosis. Verme motivasyon. Niye? Oğlum sen otuz iki yaşındasın. Senin L G S ile işin yok ki. Rakip mi eleyeceksin? Nilgün merhaba. Sakın panik yapma. Bu sınav geçsin. Çok rahatlayacaksın liseye geçince. Bir geçsin bir rahatla. Çok rahatlayacaksın. Bir geç liseye. Sonra üniversite sınavına geç. Orada da çok yani rahatlayacağım. Bir geçsin, üniversite sınavına geçsin. Sonra üniversite bitecek. O zaman çok rahatlayacaksın. Üniversite bitecek, çok rahatlayacaksın. Üniversite bitince çok rahatlayacaksın. Üniversite bitince çok rahatlayacaksın Nilgün. Çok rahatlayacaksın üniversite bitince. Sonra bir işe gir. Kiranı vereme. Sonra sevdiğin kişi başka şehire taşınsın. Orada işi çıksın. Seni ayrılın sonra çok çok rahatlayacaksın. O, o zaman da çok rahatlayacaksın. Sonra kiranı yetiştireme, kredi kartı borçlarıyla savaşmaya başladığın döneme girdiğinde çok rahatlayacaksın ama. Rahatlayacaksın yani, en sonunda rahatlayacaksın. Sonra evleneceksin. Altınları satacaksın. Taşınamayacaksın sonra. Kalacaksın. Sonra ev sahibi kapıya dayanacak. Çık kardeşim diyecek. Çıkınca ev sahibi çıkartınca çok rahatlayacaksın. Ev sahibi çıkartacak, sonra başka bir yere arayacaksın bayağı günlerce ev arayacaksın, sonra çok rahatlayacaksın. Sonra çocuk yapacaksın. Çocuk yapınca bayağı rahatlayacaksın. Ama gir. Sıkıntı yok. Şeyden başla. Bildiğin bölümden başla. Bildiklerini işaretleyerek başladığında kolay. Bildiğini başla. Ee, motivasyon verir sınava. Bildiklerini bildiğin yerden başla yani. Benim dindi mesela. Hemen dini fullemiştim ben sınavda.